Sudan sebeplerden herkese günaydınlar. Bugün videoya bir sanat eseri, bir tabloyla başlamak istiyorum. Şöyle bir göstereyim sizlere. Yani harika bir zargana hazırladım. Geçen hafta çok güzel lüfer tutmaya başladık. Bizim en sevdiğimiz mekan Rumeli Hisarı'na bugün tekrar geldik. Bizim sisteme, teknenin büyüklüğüne de birazcık açıkçası uyduğu için buraya geliyoruz. Bizim teknemiz sonuçta 9 metre. Tam balıkçılığa uygun bir tekne değil. Biz daha ziyade boğaz akıntısıyla beraber akış yapmayı, iki oltayı da arkadan atmayı tercih ediyoruz. O bizim çok kolayımıza geldi. Yani akıntıyla beraber yukarı yürümek veya yürüyerek tutmak, o işi birazcık daha ikinci plana attık. Onun için bu şekilde deniyoruz. Bugün gerçekten çok inanıyorum, çok güzel bir av olacak büyük ihtimalle. Hava çok güzel. Güzel bir Kasım günü. Geçen sene bu zamanlarda iyice balık yapmaya başlamıştı ve irileşmeye başlamıştı. Ve bugün az kadro ile beraberiz. Az kadro kim? Tabii ki ben Hasan. Bizim o üçüncüyü değiştiriyoruz arada. Bugün geçen hafta Hasan'ın babası vardı. Bu hafta benim babam var. Bakalım babaların performansını ölçeceğiz. İki kişi aynı, babalar farklı. Göreceğiz bakalım. Tabii ki de ben balıkçılığı yani temelini babamdan öğrendim diyebilirim. Onun da eli çok beceriklidir. Tüyoları falan çok iyidir. Bakalım geldik meramıza. Biz geçen hafta burada güzel av yaptık. Yine buraya geldik. Bu hafta takımlarımı tamamını üçlü iğne versiyonuna çevirdim. Yani Rapala arkasında 3 tane 2-0 iğnemiz var. 0.30'da florokarbon misine kullanıyorum ara beden için. Yaklaşık 4 kulaç 5 kulaç kadar kullanıyorum. Yani bu dediğim gibi buraya elimiz alıştı. Başka yerlerin sularında belki farklı olabilir bu ama en azından buranın suyunda bizim tecrübemize uygun geliyor diyebilirim sizlere. Bugün akıntı fena değil. Bazı günler çünkü buraya geldiğimizde akıntı çok kuvvetli olmuyordu ve benim anlattığım o akış sistemine çok başarı sağlayamamıştık. Bugün fena değil, hava akıyor. Güneş doğacak birazdan. Saat 7.47, tabii kış yaklaştıkça güneş gün doğumu da birazcık öteleniyor. Hadi içeri giriyorum, biraz babamla konuşayım bakayım. Hadi bakalım. Babaları deniyoruz değil mi?
Evet.
Geçen hafta senin baba vardı. Bu hafta sen. Bakalım performanslarınızı sizin ölçeceğiz.
Ona göre karar veriyorum.
Ona göre birinizi seçeceğiz. <laughs>
Birini seçeceğiz ona göre.
Olta atmama gerek yok. Hepsi tekneye fırlayacak şimdi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ha, ayağa tırmanıyorsun değil mi Hasan? Oraya tamam, okey.
Evet.
Vallahi geçen sene seninle yaptığımız av iyiydi baba.
İyiydi ama bu sene geliştirdim kendimi.
Bak her seferinde diyorsun ki, diyoruz ki Haso demiyor muyuz babamın eli becerikli bize bir iki tüyo veriyor falan diye. Hani diyorsun ya videoda bahsetmiyor diye.
Balık tutma olayı mesela.
Bana diyor ki bahsetmiyorsun benden, bahsetmiyorsun benden.
Ya tamam, bu işin temelini ben senden öğrendim de ben hayatımda seninle çıktığım hiçbir balıkta 4 taneden fazla lüfer tutmadım kardeşim ya. Bak biz ne yapıyoruz? Çift tanelilere geçtik ya.
O zamanlar
Ya bir tane fotoğrafım var benim. Onu bulursam koyayım ekrana. Çok eski üniversite zamanında, herhalde 18-19 yaşındayım. Bir tane lüferli fotoğrafım var. Şimdi koyuyorum onu da. Daha o zamanlardan babamla beraber lüfer tutmaya çalışıyorduk. Ama araya bayağı bir zaman girdi. Yani biz o zaman bir lüfere denedik. Yani bir de bu işte elin soğuyor ve teknikler, taktikler falan da değişiyor. Ve boğaz suyunda hiç avlanmamıştık ama biz şimdi boğaz suyunu öğreniyoruz artık. Nasıl yemlerim?
yemler, vallahi bu tepsiyi göster, onlar teknede.
Harbi güzel hazırladım ya. Dolaba koyuyorum. Zargana çok hızlı bozuluyor. Geçen hafta burada yaptık avımızı.
Açık mavi olan karşıya.
Şu evet, tarihi yalıdan aşağı sarkarak yaptık hep. Şimdi bizim tabii ki de mesleğimiz balıkçılık değil. Biz bunu amatörce yapıyoruz. Ama görüyoruz çok becerikli balıkçılar var. Gerçekten yani zaten işleri de bu. Saygı duyuyoruz. İndiriyor ve biliyor, indiriyor, alıyor, indiriyor, alıyor. Yani onların 5 tuttuğu, 10 tuttuğu yerde biz hani biz daha nasıl diyeyim 5'e 1 oranında falan. O 5 tutuyorsa biz 1 tutuyoruz. O oranı birazcık daha daraltmaya çalışıyoruz ama. Güzel, en azından meralar dolu. Bir tane alan gördüm mesela. Bu heyecan veriyor tabii. Çekenler var. Hadi herkese rast gelsin inşallah. Hadi bakalım, ilk yemi ben bağlıyorum babama. Şöyle bir ufak hizalama yapıyorum. Tamam, hiç kesmeye etmeye gerek yok. Yok, akacağız baba.
Akıntı çok iyi değil ha.
Değil mi? Tamam o zaman işte akacağız abi.
Ya işte o iş bize gelmiyor da. Bir deneyelim bakalım ya akarak.
Yapacak bir şey yok abi.
Yok ya akıyoruz lan.
Hadi bakalım, attım ağzına, takıldı boğazına. Baba. Ya bize öyle havacıva yapma. Balık gelirse geldi de. Hışt hışt. Dibi bir anla.
Bir anlayayım da ben.
Bu arada şöyle bir parmaklık aldım.
Evet bakalım yanda balıkçılarımız var. Alıyorlar mı almıyorlar mı?
Almadı. Aa, aldı lan.
Almıyorlar. Aa, baba hadi ya baba oyna oğlum oyna Hasan.
Ulan kafam kadar lan balık.
Hasan.
Gördün mü balığı?
Baba 44 numara ayakkabı kadar balık aldı abi. Biz bir balık tutunca tabii ortalık yıkılıyor bu arada.
Kanka biz bu sistemi yaparsak.
Yani <laughs> balıkçılara gayet normal bir şeyken biz tekne bir balığı soktuğumuz zaman yıkılıyor burası. Yapıyorum bu sanatı. Allah Allah. Bir numaralar mı var yoksa?
Oğlum ben bedava balığa gelmem.
Yok bir şey be. Aha varmış. Var mı? Dikkat et.
Artıdan.
İskorpit aldım. Dikkat et. Dur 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 dur. Alma içeri. Alma.
Niye? İskorpit lazım bize.
Dur baba. İskorpit hiç karıştırma şimdi. Haso penseyi versene. Babam dip taraması yapıyor belli ya.
Nerede pense?
Yalnız güzel güzel porsiyon. Aman dikkat edin günümüzde yer olmasın. Heh. Tamam. Evet koy verelim balığımızı. Kaya balığı avcısı. <laughs> Ne geliyor acaba yine? Baba topladın iskorpitleri. Bir şeyler var dedi ama
O da tam emin olmadığında.
o da emin olamadı. Kamerayı açtıramadı. Aman Allah'ım ne gözüktü?
Balık biraz yorulmuş sanki abi.
Balık baba, balık boğaz turu atmış galiba biraz. Baba hadi baba hadi. Aa, aa. Baba. Balığa galiba Rumeli turu attırıyorsun. Hayvancağız bayılmış. <laughs>
Hayvan zaten artık oynayamıyor.
Ulan bunun ebadını gördünüz mü he?
Ya baba bu ebatlar bizim için standart ebatlar yani. Ama bravo.
Hayatta kaçamaz Emre. İsterse var ya 3. köprüye gider gelir.
Lan dur. Dur.
Ya bir şey söyleyeyim mi baba, sen bunu 10 dakikadır gezdiriyorsun herhalde ya.
Gezdiriyor ya hayvanı.
Bunu gezdirir miyim ben?
Hadi. Evet, Rumeli'den gol haberi var.
Yeni transfer.
Yeni transferimiz de iyi çalışıyor aslında bu yoklukta.
Oha! Oha!
Neler oluyor? Oha moha.
Hobi.
Ay baba.
O koptu.
Olta mı koptu?
Anam anam anam.
Ya maytap mı geçiyorsun?
O koptu koptu. Hobi.
Olta koptu diyor. Bir an yüreğim ağzıma geldi. Hadi baba, hadi baba şu tekneye güzel bir şey sok. Allah Allah, Allah Allah. <laughs> Evet, top mermisi geldi. Balık değil, top mermisi. Allah, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Ver bana sen oltanı ver.
Ben de. Ben bunun eline ağzıma elimi sokmam. Dur pense.
Bırak sen bana.
Dur.
Elimi dağıtma.
Hey maşallah.
O çok fena be. Ne oldu oğlum bu adamın bugün?
Oy dur, oy dur.
Dur bana versene onu sen.
Ah.
Fena.
Al Hasan.
Yani. Baba tekne rekoru olabilir bu. Harbi diyorum, tekne rekoru olabilir. <laughs> Yani çok iyi.
Kuyruk dışarıda kaldı baksana. Kuyruk dışarıda kaldı. Sığmıyor.
Takımdan biraz bahsedeyim. Ana bedeni, yani mantara sardığımız kısmı 0.60, öyle çok kaliteli olmayan bir misine kullanıyoruz. Yeter ki kalın olsun. Çok dolanmasın. Takımın devamını da 0.30 mm florokarbon bir misine kullanıyorum. Florokarbon yalnız biraz sert oluyor. Çok esnemiyor, hızlı gam yapıyor. Onu bir iki avda bir falan değiştirmek gerekiyor. Zaten gamlanıyor o anlaşılıyor. Hiç kullanılacak gibi olmuyor. Zaten gerisini de biliyorsunuz. Rapala. Rapalamız 9 santim, 4,5 gram. Decathlon'dan aldığım oluyor. Başka bir iki yerden de bir turko aldım. Onları da kullanıyoruz. Bugün iki tane Decathlon var. Beyaz var. Beyazları kullanıyoruz. Arkasında da 2.0 iğne. O takımımı zaten biliyorsunuz. Demin aldığımız yani 3.0 iğneyi de kaldırır bir balıktı. Ama ondan bir önceki de sarı kanat kıvamındaydı. Yani balık biraz karışık şu an. Baba ne yapıyorsun yine? Dip çalışması mı?
Ya bu akıntıya alışacağım.
Yani 500 gram balığı da anlayamamak yani ne bileyim.
Böyle bir akıntı var ki bazı yerde. Anlayamıyorsun ki.
Yani şimdi balığı tutan o olduğu için çekiyoruz, yapacak bir şey yok. Şöyle de göstermiş olayım. Baba yem biraz hoşaf mı? Yemin biraz hoşaf gibi mi? Mesela arkadaki balıkçı canlı istavrit kullanıyor oltasında.
Çek bunu öyle hepsini.
Buradaki tecrübelerimizi yine aktaralım. Anlatalım birazcık neler yaşıyoruz.
Elin hassasiyeti çok önemli oluyor. Yani farklı gramajda kurşun taktığımız zaman iş değişiyor. O hissiyatımız değişiyor. Onun için gittiğimiz yerin suyunu öğrenmekte fayda var kesinlikle. Yani işte biz buraya kaç defalarca gele gele elimiz artık alıştı diyorum ya. Mesela sürekli olan bir şey var. Özellikle bir yeri geçtikten sonra oltalar kesinlikle ağırlaşıyor. O anda acaba balık mı vurdu, bir şey mi oldu, o kafamız karışıyor. Muhtemelen ya dip akıntısı değişiyor. Yani dibe sürtme değil kesinlikle o. Çünkü derinlikten de takip ediyoruz. Öyle burada en azından bu bölgede sığlık yok. Aşağıda bir daha bir topuk var, bir sığlık var, bir batık var. O anda muhtemelen işte diyorum ya, boğazın hep bir karışık suyu var. Aşağıda belki akıntı kuvvetleniyor veya ters yöne veya türbülanslı bir hale geliyor. O zaman böyle işte elinin hissiyatı değişiyor. İşte babam bile demin şey yapıyor sürekli. Yani Hasan'ın oltasına bakıyor. Aslında ikisi de aynı anda hissediyor bir ağırlık. Evet, asıl balık yok yani <laughs> işin özü.
Larınızı.
Bir dakika. Bir dakika. Şimdi bir dakika.
Evet, balığımızı şurada bir 25 dakikadır gezdiriyoruz.
Ay, izah et kardeşim.
Hayvan zaten oynayamıyor artık yani yoruldu.
Boğaz turu, boğaz turu, boğaz turu yine.
Boğaz turu ama çok sağlam girmiş. Bu 3 gün gezerdi kanka. Ya şimdi ne?
Zargan ağzında. Zargan ağzında.
Zargın ağzında ha.
Geldi güzellik.
Yani
Geldi güzellik ama.
ya balık.
Ama bak nasıl döndürdüm size merayı.
Ya.
Çok kesti balık burada. Bir mera değişikliği yapalım diyoruz. Kandilli burnuna gidiyoruz. Hiç gitmemiştik. Bir de oraya denemiş oluruz. Olmadı döneriz sevdiğimiz mekana. Şimdi burası bizim için yeni bir yer. Yeni bir yer olduğu için hemen bir sonarı açacağım. Sonar pardon, zaten açık. Navionics haritasını bir açacağım. Bir dip durumuna bakacağım. Yani nasıl burası? Bir topuk var mı? Batık var mı? Kaç metre derinlik? Yamaç mı? Düzlük mü? Onlara bir bakacağım. En azından bir fikir verecek bize o. Bakalım bir de burada deneyelim şansımızı. Hadi. Yok, üstü aldım balığı ha.
Süper be. Denk mi geldi?
Bilmiyorum, yukarı orta suda aldım balığı. Aa.
Hey yavrum be.
Dolaşıyor bak ipne aşağıda.
Evet.
Hemen bir daha at, tamam. Hemen bir tane daha at. Siktir et onu.
Allah.
Tamam sıra bende.
Bak sen ya, bak sen yumurcağa. Orta suda geldi ha.
Hemen bir tane daha atın abi. At abi sen de orta su.
Yine yer değiştirdik. Bu sefer de Arnavutköy önüne geldik. Daha burada hiç av yapmamıştık. Şimdi burayı deneyeceğiz.
Burası da meşhur Arnavutköy burnu zaten. Acayip sular var. Baba hadi bakalım, önce sen bir at.
Çok hızlısın Hasan.
Aso boşa at. Döndük mekanımıza ya. Rumeli'ye geri döndük. Olmadı oralarda.
Hayvan var. Bu Nilgün abla beni aramış.
Güzel canım yine. Baksana balığımıza.
Kovadan çıkmaz abi.
Evet, kuyruğu zor çıkıyor bunun valla. Bu gerçekten iyi.
Ay.
Ya ulan siz var ya. <laughs> Ya işte bu ya, işte bu ya.
Hadi ya gel.
Akşama kadar buradayız. Akşama kadar.
Ya böyle bir şey yok.
Ama nasıl
Ya siz
Ya
uyandırmış?
var ya.
abi ben diyorum niye ağlıyorsun?
Ya siz var ya. Bu kimin oltası?
Bu benim.
Bu kimin ki abi?
He? Bir dakika dur.
Bu kimin oltası?
O Erdinç abi ne abi?
Ya işte bunlar böyle balıkçı.
Hayır, o senin mi oltan?
Evet abi benimki orada, sen tutmuşsun.
İyi de benim oltam.
Ya hangisini
Hayır abi bir dakika.
Bu benimki miydi?
tuttuğundan haberleri yok ya.
Dur bir dakika dur, şimdi bakacağız. Dur. Bu.
Ulan o benimki abi, bana ağırlaştı işte ya.
Ha? Bunda da balık var.
Evet var abi ya.
Ya siz şaka mı yapıyorsunuz ya?
Dur bir dakika şimdi onu bir o balığı bir kurtar şuradan.
Şunu kurtar, bize yardıma gel.
Bugün kaç kere takım tamir ettim ya. En az 5 defa. Ara beden değiştirdim. Hasan şu an demin bir dibe taktı oltayı. Oltanın tamamı gitti. <laughs> Ya hep çok güzel yedeklemiştim ama babama Hasan'a. Bir babama bir Hasan'a. Ama baba anlatırsın değil mi ben balık tuttum diye. Değil mi?
Ulan ben...
Benim olmadığım yerlerde anlatırsın öyle tuttum böyle tuttum diye. Hasancıma da yeni sıfır cillop gibi bir takım yaptım verdim. Kardeşim hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Dipteki taşlar, kayalar, midyeler sizleri bekler. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Aldım diyor babam. Of of sesleri var.
Of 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 of.
Baba seni çok sanatsal çekiyorum bak.
Kafa attı kafa. Ay dur, sola vurdu kendini.
Baba eğilip al balığı.
Bana ver gelsin.
Daha balığı görmedik ama eğilip allar falan başladı.
Evet.
Etrafa da bakalım.
Sadece biziz.
Evet, parıltılar parıltılar. Baba eğil al, zıplatma.
Al abi al.
Teknenin altına yürü. Of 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 of, çok iri baba. Çok iri. Güzel daha doğrusu. Aa!
Ya baba ya.
Yanaktan yakalamış.
Ya baba ya. Ya biliyorum bak ya.
Ama zıplatmadım.
Zıplatma balığı diyorum.
Çok zıplatmadı evet.
Yanaktan yakalamış, kurtuldu.
Ya
Kısmet. Neyse. İyiydi be. Tüh.
abi derinden mi aldı?
Emre Yemtak. Hadi Emre başlasın. Emre Yemtak.
Takma lan bundan tut.
İyiydi be. Ama hakikaten yanakta kalmış ya.
Çok yanaklıydı.
Evet. Evet. Olsun. Hadi bakalım.
Yanağı yırt.
Güzel. En azından bir son yarım saatlik bir aksiyonumuz var yani en azından.
Görmedin mi? Yanaklıydı.
Bugün rekor. Yılmadık, Kadıköy mendireğine geldik. Saat 5. Akşam 5.
Tam 13 saatten beri sudayız.
Ama vazgeçmiyoruz. Şu an babam çekiyor. Baba gözünü seveyim kaçırma ya.
Kaçarsa kaçsın.
Sakın abi.
Kaçırma vallahi billahi artık ya.
Eşşoğlu eşek ya. Ne yapayım, ondan mı uğraşacağım Bobby ya?
Ama aldı yani.
Bedava kartla.
Biraz seninkinin üstüne çıkabilir. Olsun olsun. Hoppa! Oh be! Oh be! İyi iyi, fena değil, fena değil, fena değil. Abi sabah 5.45'ten beri denizdeyiz.
Senin peşindeyiz.
Denizdeyiz. Vallahi senin peşindeyiz. Kaç mera değiştirdik bugün ya. Kaç mera değiştirdik. Hadi ya biraz heyecan gelsin. Bir akşam balığı yapalım ya.
Hadi lan hadi, bırak şimdi o aşk yaşamayı ondan.
Hadi bir akşam balığı hadi. Ha, tabii Emre yem taksın.
Ben oraya git gel.
Emre malzemeci ya.
Al.
Ya sabahtan beri.
Ya şimdi ben mi tutacağım bütün balıkları ya?
Ya Allah aşkına bir gel dümene bir gel ya. Emre yem tak. Emre kahve koy. Emre olta yap.
Hangisini yapayım ben?
Emre aşağı, Emre yukarı.
Yakaladım diyorum Hasan.
Emre aşağı, Emre yukarı.
Hasan. Yakaladım diyorum, ne diyor bak. Çek şunu yapacağım ya.
Abi sonuçta
Ya inşallah almışsındır baba ya.
Niye ki?
Ya ne bileyim ben, pek güven vermedim bugün bana ya.
Aynen öyle.
Vay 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 vay.
Geldi mi?
Heh, bu oltayı da dolandırdınız. Bravo, güzel, tebrik ederim. Akşam balığı. <laughs> 12 saat oldu.
Hep gene benden bahsedecekler galiba.
12 saat oldu. İnanmıyorsanız gün batımına bakın. Bak şimdi baba bak. Şunu kibarca koyuyorum.
Ya
Tamam mı? Sonra hop böyle alıyoruz.
Al şunu tutun.
Şekil A'daki gibi.
Kapatıyor musunuz, açıyor musunuz, ne bok yiyorsunuz?
Şöyle temiz akşam balığını yapıyoruz.
Al tut hadi.
Tam 12. saat. Saat 6'ya 10 var. Rekor kırdık diyebilirim. Ya böyle bir tutku işte. Farklı farklı meralar denedik. Dönüş yolunda dedik ki Kadıköy Mendireği'ne gelelim. Şu arkamdaki. Oraya gelelim dedik. Bir de burada deneyelim. Burada bir akşam suyu yaptık. Aldık balıklarımızı, artık dönüyoruz. Gün batımıyla da şöyle birazdan göstereceğim size. İnşallah güzel bir video olmuştur sizler için. İki kere kapanış yaptım bugün videoya. Çünkü orada artık bitti, vazgeçiyoruz deyip Rumeli Hisarı'nda tamam deyip hoşça kal dedim. Buraya geldik, tekrar bir tane daha da kapanış yapıyorum sizler için. Yeni bir avda görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.